Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün şu kutuyu açacağız. Ama sadece o kutuyu değil, direkt oyunla oynayacağız. Güvercin var. Diğerlerini hep beraber açacağım. Size söylemiştim biliyorsunuz. Oha, çok ses var. Şöyle bunu açtım. Tilki. Bunları beraber açacağım. Şunu da şöyle. Şöyle hepsini şunu bu kalsın. Ha, tilki güzelmiş. Ben de bir tane daha tilki vardı. 5 tane ama. Bakın. Bakalım bakalım neyleri yükseltebiliriz. Nadirlere gelelim. Amigo tavşanı yükseltelim. Amigo tavşanı ihtiyacım var. Abi bayağı ses var. Amigo tavşanı basamadım dur. Ha? Ne kadar saçma. Ha, bakın tilki var. Joker sağlık dostu alınca tilkileri de şey yaparız. Ben iki tane amigo tavşanım olduğu için amigo tavşanı istiyordum. Amigo tavşanı aldım. Şimdi takas yapma yerine gidelim. Biraz takas yapalım. Geldik. Aha da süt kutusu. Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar süt kutusuna şöyle biniyorsunuz. O yüzden değerli. Hiçbir biliyorsunuz ki hiçbir pette böyle binemiyorsunuz. Süt kutusunu alacağım. Dur bir gel ya. Ben senden süt kutusunu gördüm. Tam buz tilkisi daha güzel. Arkadaşlar çaktırmayın. Yeniden şey isteyeceğim. A, pardon çıktım. Özür dilerim ya sen.
Özür dilerim yazdım. Yanlışlıkla çıktığımı belli ettim. Önce kötü kurta nadir verebilir misin? Nadir yeni gelen. Nadir yeni gelen. Yeni gelen nadir diye. Köpek böyle 00 da verelim. Bir tane daha köpek böyle 00 verelim. Süt kutusunu çok istiyorum arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Abi bir çıkmasaydın bir dur. Aman boşver.
Paşam, kuzu.
Oğlanın etrafa gelmiş.
Süt kutusu. Güzel, daha fazla baloncuk istiyor arkadaşlar. Şuradan ben vereyim. Arkadaşlar değerli bir şey verdim. Bakalım verecek mi? Çok istiyorum. Koca kötü kurt istiyor. Tamam. Kesinlikle öyle istiyor. Kesinlikle öyle. Hiç kimse takasa girmiyor burada. Kötüler. Başka bir yere gidiyoruz. Hadi. Hadi hadi. Tamam. Şuradan ben niye takas ediyorum? Kendini admin zannediyor. Attı bir takas.
Koca kötü kurt ver. Ya arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar giremiyorum oyuna. Ha, şimdi şu an giriyor. Az önce girmiyordu. Error veriyordu. Video açınca giriyor. Hadi. Oğlum üçüncü gün ne alaka, ben bugünün ödülünü aldım. Neyse. Birini açayım mı ya? Şunu şey yapmamış. Şunu açalım. Hepsini açacağım kolaysa. Ya aslan ne ya? Yediler masada bir yerden buluruz artık. Cik cik cik. Şundan alalım. Oo, bu çok. Ben bunu Talking Tom Friends'ini buldum da. Kahve, huysuz, huysuz kediye kahve koymuş ismini. Bakalım bakalım. Sadık dost takas etmek isteyen biri var mıymış, yok mu? Mesela buraya atalım. Tamam, kabul etti. Sunflower. Yok, bunu olmaz. Tilki veririm.
Biraz onu şöyle kayar mısın hayatım?
Hangi sadık dostu istiyor? Ay, yazdığıma bak. Hangi sadık dostu istiyor? Hayır. Sunflower olmaz. Olmaz sunflower. Sunflower olmaz. Ben de bir küçücük ayıcık yok zaten. İki ayaklı sivri baş var. Binek yaparız.
Ne oldu oğlum? Heh, 10. Takas atayım. Yanlışlıkla girdim. Neredeyse giriyordum. Bu niye giremiyor? Niye giremiyor anlamadım. Ben şimdi ekmek yedim, gezeceğim. Arkadaşlar bu arada dün gece mor kapibara aldım. İki ayaklı mor kapibara parlak. İki tane binek mor kapibaram oldu. Üç tane parlağım var. Neondanı falan var. Daha parlağım yok. Koca kötü kurtu çıkaracağım. Çok seviyorum koca kötü kurtu. Ayıcık verdim buna ben bir tane. Bir level ayıcık verdim. Bakalım bakalım. Tamam. Biraz sadık dostlarıma bakalım. Arkadaşlar bu arada mor kapibarayı normalde ayıcı alamazsınız ama ben bug yaptım zaten. Raspberry, sunflower. Blueberry'yi de şeye sattım. Koca kötü kurta çok tatlı. Raspberry'i alacağım şimdi. Ama atabilirsem. Nereye tıklasam atılmıyordur. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Sadık dost takas. Sadık dost takas etmek istiyor musun diye. İste hadi iste. Helal AFK. Koca kötü kurt vereyim. Hayır tabii ki de. Bunu parayla alıyoruz.
Hayır ya. Bay bay. <coughs> Blob istiyor. Ben blobumu vermem abi. Ben blobu satın aldığımdan beri o kenarda bırakıyorum. İsmini limonla asla satmam. Pams verseniz 10 tane binek Pams verseniz zaten veremiyorsunuz. Vermem, 6 tane binek Pams'a vermem. O benim için çok değerli. 164 tane şey bulmuş. Yetiden çok aldım ben. Ne aldım? Benim bir sürü mutasyonum vardı, onlar nerede? Yani mutasyonu seçeceğim tilki 2'de. Seçtim. Ben futbolda bu Armello binek almıştım. Doğru almıştım. En iyi mutasyon şimşekler Ghost ya. Çok güzel de. İkinci mor kapibara alırsam birinizden birini hediye ederim. Bakalım. Zaten gerek yok. Ya çıktı ya. Boşver. İki ayaklı bari tavuğunu ne yapacak ya? Burası çok alt levellerle doldu. Bir tane 19 level yapacağım. Kabul etmezse. Tamam. Ha, tamam. 15 19 geldi. 19. Tilki git verin bakalım. İkimiz de 19'u sonuçta.
Bu arada asla. Al. Köpek de değerli biliyorum ama tilki de binek veriyor. Anam bana geliyor bebek veriyor. Bakın arkadaşlar şu arkada pembe inek, pembe süt kutusu var. O da parlağı. Ondan çok istiyorum. Verene tilki kedi dışında istediği şeyi vereceğim. Ama ilk önce beni arkadaş eklemeniz lazım. Kodumu zaten biliyorsunuz ama ben giderim bu arada. Ya of ya. Özel dünyadaymış. Hira'ya T'ye ışınlanacaktık. Bakın burada. Davet etsem daveti gelir. Orada kendimle arkadaş olduğuna bakmayın. Bakalım. Neyse boşver. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.